Yediğiniz ekmeğin bir kısmı fermantedir zaten. Yani hep fermante ürünlerle geçiriyorsunuz ve aynen öyle. Bir de tabii ki de yoğun bir toksin alıyorsunuz. Mesela ben çok basit bir şey söyleyeyim. Ben propiyonik asitle otizm yapıyorum. 3 karbonlu yağ asididir. O propiyonik asit neredeyse şu anda bütün gıdalarda gıda koruyucu. Olmayan yok. Ya propiyonik asit yoğurtta ne arıyorsa işte geçen de yufkada baktım, yufkada da var içinde. Yani propiyonik asit, sodyum propiyonatın 3 karbonlu konmadığı yer yok. Ve 3 karbonlu propiyonik asit bizde normalde yoktur. İşkembeliler ortaya çıkarır normalde. Yani bizim de metabolizmanın bilmediği bir şey esasında.
Evet.
Yani propiyonik asit bizim vücut bilmiyor. Yani koyun biliyor da biz bilmiyoruz. Onun için aynen dediğiniz gibi karaciğere bir sürü sorumluluk yüklediğiniz zaman, hatta burada tıpta eskiden şey derlerdi, hala var, double hit hipotezi. Yani sen bir organa iki tane zarar verici iş yaptırdın mı organ iflas eder. Birini kaldırabilir mesela karaciğer. Bir durumu kaldırabilir. Mesela siz atıyorum hızlı yemek yiyorsunuz, kaldırıyor. Ama bir yandan hızlı yemek, bir yandan mısır şurubu, bir yandan propiyonik asit bir toplandı mı orada hata veriyor gerçekten de.
Şimdi bir şey daha eklemek lazım.
Buyurun hocam.
Eskilerden bunu öğrenmek lazımdı. Onları da yine küçümsedik. Aslında karaciğerin en iyi dostu açlıktır. Yani abartmadığınız sürece oruç çok önemli bir silahtır. Bugün şimdi vücut kitle indeksine göre, vücut tipine göre bu açlık sürelerini metabolizmaya göre düzenlemek gerekiyor.
Kaç saat hocam yaklaşık olarak sizde karaciğerin? Evet.
Yani bugünkü tıbbın aslında benim hoşuma giden tarafı 3P. Personal, kişiye özgü olması, prediktif olması, bir şeyleri önceden belirleyebilmesi, riskini belirleyebilmesi ve preventif, koruması.
Evet.
Seni bir riskten, önemli bir hastalıktan, kanserden, miyokard infarktüsünden koruyabilmesi.
Evet.
Yani bunların hep kişiye ve metabolizmaya özgü planlanması lazım. Yani bu 8 saatlik açlıkla başlayıp 12, 16 saat, 20 saate kadar uzayan açlık periyotları var. Her organa, hastalığı ve metabolizmaya göre değişen. Çünkü yemek yemeye başladığınız andan itibaren bunu biliyoruz. Karaciğere bağırsaklarımızdan kan getiren portal vendeki oksijen miktarı düşüyor.
Evet.
Sürekli yemek yemek, tıkınmak, bir şeyleri atıştırmak karaciğerinizi oksijensiz bırakıyor. Bu da çok önemli bir şey. Biz bence eskisine göre çok daha fazla yemek yiyoruz.
Evet. Çok atıştırıyoruz değil mi?
60'lı 70'li o benim bazen nostalji diye çok sevdiğim işte Belgin Doruk, Edison, Göksel Ersoy filmleri falan var.
Evet.
Şöyle bir bakın. Filmlerin içinde kalabalık sahneler de vardır. Arıyorsunuz obez insan var mı diye. Herkes çöp gibi.
Ve biz bu değişimi çok hızlı bir şekilde bu 30-40 yıl içinde yaşadık.
Evet.
Çok hızlı yaşadık hem de. Ve gitgide de çığ gibi büyüyecek. Yani önümüzdeki dönemin en önemli sorunlarından birisi bu olacak.
Evet, aynen öyle. Yani önümüzdeki yıllarda yağlı karaciğerden çok çekeceğiz gibi gözüküyor. Ve ne yazık ki, daha büyük bir ne yazık ki yağlı karaciğerin herhangi net bir tedavisi yok şu anda.
Öyle gözüküyor.
Yani gerçekten tıpta diyorsun ki obeze kilo ver, boğazını kıs diyorsun ve egzersiz yap diyorsun. Yani bir ilacı da yok doğru dürüst. Hani işte E vitamini bazen kullanılıyor, işte bazı birkaç tane de ilaç var, işte bu PPAR gamma agonistler işte. Ama net hakikaten hani bir kitapta şunu yazar. Yağlı karaciğer net bir ilacı yoktur. Nedir o?
Açlık.
Açlık. Al yine esasında koca karıya yine geri döndük. Esasında perhize geri döndük esasında baktığın zaman.
Ya eski kadim bilgilerimizi barışarak anlamamız, yeniden gözden geçirmemiz, bir daha okumamız lazım.